Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni videoda arkadaşlar bu video sizlerle birlikte. Ee, Steam yeni bir tane etkinlik geldi. Sesimden dolayı kusura bakmayın. Hastayım, boğazım gerçekten yırtılır derecesinde ağrıyor. Bazı sesleri çıkaramıyorum, bazı kelimeleri de yüksek sesle de konuşamıyorum. Neyse, hemen aslında videomuza başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayınız. <clears throat> Ve bu arada bana şunu sorup durmayın abi beni ekler misin diye. Dostum sadece katıl olan dostlarımızı ekliyorum bilgine. Mağaza öne çıkanlar diyoruz. Görmüşsünüzdür illa ki. Bunun farklı şeyleri olursa da farklı varyantları, mesela farklı bir şeyler veriyorsa da onun videosunu yarına çekerim. Ben şu anlık sadece gördüğümü çekiyorum bilginize. Steam Spor Festivali diyorum. Ve bir eleştirim olacak. İroni de denilebilir. <clears throat> İndirim boyunca ücretsiz günlük çıkartmanızı alın. Ödülü al diyorum. Bakalım ne veriyormuş bize. Tebrikler, bir çıkartma aldınız. Allah Allah. Top koşuyor. Top topu çeker mantığı falan mı bu yoksa? Ve ben şunu anlamadım. <clears throat> Steam. Bak bu oyunda, bu futbolu, bu spor oyunu da, bu futbol oyunu da. Bu amına koduğum oyun değil mi lan? Bu spor oyun değil mi oğlum? Bu farklı bir şey mi? He? Çocuk yapmak bile spor amına koyayım. Bu nasıl spor değil lan? Oğlum bu niye indirime girmiyor? Alacağım bak alamıyorum. İndirime girmiyor. FIFA yirmi üç girmiş abi, ben yirmi üçle ne yapayım? Tam bunu da alırım da. Bak abi bak bu da girmemiş. Saçmalık lan. <clears throat> Etkinlik yapıyorsanız var ya adını düzgün bir şeyler koyun. Yani tanımına uyacak bir şeyler yapın. Ama yapmıyorsunuz. Bu güzelmiş la, bunu, buna bakarım. <clears throat> Bakalım şöyle belki hediye falan veriyordur. İlk verdiği hediyeyi gördünüz. Benim pek dikkatimi çekmedi. Ama free free'dir kardeşim. Beleş olsun bizim olsun. Durum tamamıyla bu. Bakalım başka neler veriyor. Hmm. Geç. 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 Ben bir yandan da oyunlara bakıyorum ha. Geç. Burada bir hediye yok gibi görünüyor. Şöyle hemen indirimli diyorum. <clears throat> Boğazım çok kötü. Bakalım. İn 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 aşağı in. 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 İn lan hadi ver bir şey daha ya. Tek çıkartma veriyor olamazsın. Bu çok zalimce olur. Ya hiçbir şey vermiyorsun resmen. Sadece bir çıkartma. Steam Deck çıktı tamam. Steam Deck'le uyumlu mu diyor. Yine aşağı. Bunlar galiba Steam Deck ile uyumlu oyunlar.
Geç bir yara. Burada da bir şey yok galiba. Umarım gözümden bir şey kaçmamıştır. Kaçtıysa siz zaten yorumlarda belirtirsiniz diye umuyorum. Bakalım burada yok. Şu an çok kötüyüm yeminle. <clears throat> Bir de midem de bulanmaya başladı. Başım da dönüyor. Şöyle hemen hızlıca aşağı iniyorum. Bak burada bir şeyler... Ha, tamam. Oynaması ücretsiz. Ücretsiz demolar diyelim. Bakalım. Hı. Kötü, kötü, kötü. Kötü. Pek yakında bu da son. Umarım bir şey çıkar. Hadi. Hadi. Eh, tamam. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Başka hiçbir şey vermiyor galiba yüksek ihtimal. Ya da veriyorsa da bana lütfen yorumlarda bahsedin. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Bay bay. Ama öncelikle katılan dostlarımıza bir teşekkür edelim. Öncelikle bize katıldıkları için Vallus, Y Y G, Çallahan Maur, Furkan, Q X X, Nacicikot, Klofinator, Blanche Games, Phoenix Edit, Mert Erkan, Kırlangıç, Utku, mister Sharon, Isrof M H T, Flego, T V sıfır dokuz, Hector Proclips, Hilmi Sevim, Ahmet Seger, Slexi, M Y P, Kerem Gladito ve V L Şekus Prime.